Sesle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Yayılabilmesi için maddesel bir ortam gereklidir. Evet. Sesin yüksekliği şiddetine bağlıdır. Hayır. Frekansına bağlıdır. Ses yayılırken ortam molekülleri sesin yayılma doğrultusunda titreşir. Evet. Zaten yanlış seçeneği bulduk. Cevap Bursa. Yargılarından hangileri doğru olur? Telden çıkan ses için. O yönde çekilme miktarı arttırılırsa sesin şiddeti artar. Evet. Tel biraz daha gerilirse frekansı artar. Evet. Kullanılan telin kalınlığı arttırırsa sesin yüksekliği artar. Alakası yok. Cevap Bursa. K, L ve M kaynaklarının ürettiği seslerin hızlarının büyüklüğü sırasıyla verilmiştir. Ona göre bunlar arasındaki büyüklük ilişkisini soruyor bize. Şimdi şöyle. Burada en fazla 20 santim sıcaklıkla saf su oluyor. Sonra bundan sonra biz yine saf suya bakıyoruz. En son hava diyoruz. Bu yüzden K, L ve M oluyor. Bu yüzden cevap Ceyhan seçeneği. <laughs> Deprem dalgaları ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Sismik dalga olarak da isimlendirilebilir. Evet. Büyüklüğü deprem sırasında açığa çıkan enerjinin ölçüsüdür. Evet. Depremle ilgili konuları inceleyen bilim insanlara arkeolog denir. Ne alakalı? Depremin büyüklüğü sismograf adı verilen cihaz ölçülür. Evet, bunları söyledik. Yanlış söyledi Ceyhan. Önlemlerinden hangileri depremin şiddetini azaltmak için deprem öncesinde alınacak önlemler arasında değildir? Arasındadır. Deprem yönetmeliğine uygun binalar yapmak. Evet. Devrilebilecek eşyaları sabitlemek. Bir deprem planı oluşturmak. Bu da doğru. Cevap Edirne. Bu kadardı.